Merhabalar, ben Derya. Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün mutfağımda un helvası yapacağım. Kullandığım malzemeler 3,5 su bardağı un, 1,5 su bardağı ayçiçek yağı, 3 yemek kaşığı tuzsuz tereyağı. Şerbeti için ise 2 su bardağı su, 2 su bardağı toz şeker. Helvamızın ilk önce şerbetini hazırlayacağım. 2 su bardağı oda ısısındaki suyu şekere ilave edeceğim. Şekerimiz eriyene kadar karıştıracağım. Şekerimiz eridi. Şimdi helvamızı kavurmaya geçebiliriz. Ocağımızın altını yakıyoruz. Tereyağını boşaltıyorum. Ayçiçek yağı. Dileyen zeytinyağı da kullanabilir ama ben ayçiçek yağıyla yapıyorum. Yağımız eridi. Şimdi ununu ilave edeceğim. Un 3,5 su bardağıydı. Unumuz kahverengi olana kadar kavurmaya devam edeceğiz. Altını çok açmayın. Orta kısıklıkta olsun ocağınızın ayarı. Un yavaş yavaş yağını vermeye başladı. Bakın görüyorsunuz. Kavurmaya devam. Helvamız kahverengi oldu. Eskiden büyüklerimiz bir çay tabağına birazcık helva koyarlardı. Kavrulmuş helvadan. Şöyle. Şerbetinden alırlardı. Şöyle rengini anlasınlar diye. Bence bu renk, bu kavrulma yeterli. Şimdi ben de şerbetini vereceğim helvanın. Ocağın altını kapatıyorum şu an. Şerbetini koymaya başlıyorum. Dikkat edin buharı yakmasın. Altını açıyorum. Helvamız şerbeti çekene kadar karıştıracağım. Dokusu çok güzel oldu helvanın.
Helvamız şerbetini çekti. Altını kapatıyorum. Şimdi tabağa alıp şekil vereceğim. Helvamızı tabağa aldım. Şimdi şekil vereceğim. Helvamıza bıçağın ucuyla şekil verdim. Şöyle cevizle süsleyip helvamız servise hazır. Bugün mutfağımda yapımı çok kolay, soğuduğu zaman bile yumuşaklığını koruyan harika bir un helvası yaptım. Yapanlara kolay gelsin, afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.